Gece biliyorsunuz gafillerin, zalimlerin uydurması bir gecedir. Gecenin kendine suç yok. Bu gecede yapılan suçlarda suç var. Mesela yeni yıl gecesi. Hindiler hazırladılar. Efendime söyleyeyim şaraplara, hazırla zinalar, neler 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 yapacaklar Cuma Müslümin. Talık Hoca geçen dedi ki, Feteva Hind şeyde e, İbn Abidin'de gördüm. Beşinci cilt olacak. Bir adam yeni yıl gecesi veya günü bir adama bir yumurta hediye etse kafir olur diyor. Bak bunu kitaptan söyledi bize, kitaptan yeri bellidir. İsteyene gösterilir. Bir yumurta vermekle. Şimdi hediyeler veriyorlar, bahşişler veriyorlar, efendim söyleyeyim. Ey Müslümanlar, ne olacak bizim halimiz? Bu zavallılık ne acayip şeydir. Düşmanlar bizi istila etti. Cahil buldular bizi. Deve gibi avanak buldular bizi. İstedikleri tarafa çekiyorlar bizi. Tardır demiyoruz, yuvalarına girmeye çalışıyoruz. Bunların hediyeleri kabul edilmez. İkramları kabul edilmez. Hindileri haram bunların. Yaptıkları bu gece yapacakları rezaletler dünyayı yıkmaya, bütün yedi kat gökleri yere indirmeye kafidir. O kadar günahtır. Mevla garip kullarını acıdığı için bir şey yapmıyor bize şimdi. <coughs> Ama Ahmet Efendi uyardı sizi, ben de birazcık uyar, uyarıyorum sizi. Bu işte çok dikkatli olun ve bütün akraba taallukatınıza, çoluğunuza, çocuğunuza tembih edin. Bu gece bir değişiklik, yine tepesi kadar dahi yapmayın ha, dikkat edin. Hediyeler, mediyeler onlar avdır. Onlar insanın ruhunu zehirler. Bedenimizi zehirlese bir şey değil. Ruhumuzu zehirlerler, imanımızı. E, elimizden alırlar, Allah muhafaza etsin. Çok ayık olalım.